Hafta ortasından merhaba değerli izleyenler. Yeniçağ TV ekranlarında ekonomiye dair gelişmelerle birlikteyiz. Canlı yayında bana eşlik edecek konuğum ekonomist Doktor Cüneyt Akman efendim, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Kübra Hanım.
Evet, ekonominin ana gündem maddesi Rusya-Ukrayna krizi, gerilimin yeniden tırmanmasıyla birlikte petrol, altın fiyatları yukarı yönlü harekete geçti. Dolar kurunda da bir hareketlenme var. Hemen piyasa yorumuyla başlayalım isterim ama en çok merak edilen konu aslında şu an altın, altınla başlamak istiyorum. Şu anda gram altın 833 TL'den işlem görüyor. Ons altın fiyatı son Haziran'dan bu yana, özellikle 2021'den bu yana en yüksek seviyeyi gördü. Bu yükseliş sizce şöyle bir ortamda sürdürülebilir mi?
Şimdi altın fiyatları iki şekilde etkileniyor. Bunlardan bir tanesi faizler. Amerikan faizleri yukarıya çıkarsa bu altın fiyatlarını dengeler, ona fren etkisi yapar. İkincisi enflasyon ve para sisteminin bozulması iyiden iyiye giderse tabii bir miktar altını olumlu etkiler. Peki altını olumlu etkileyen şeylerden bir tanesi işte böyle savaşta, harpte, darpte öyle şeyler doğal olarak. Çünkü altın her zaman taşındığında dünyanın her yerinde nakde çevrilebiliyor ama paralar bazen oluyor, bazen olamıyor. O ülkelerin, dünyanın durumuna bağlı veya büyük kayıplarla olabiliyor. O bakımdan altın hiç böyle zamanları seviyor. Ama işin açıkçası ben yani bunun 1982'deki türden 80-82 arasındaki türden bir yüksek altın seviyesine gideceğini şu an için erken görüyorum. Öyle bir şey var. Altında bir parça hareketlenme olacaktır ama o çapta olmayacaktır. Biliyorsunuz aslında o zamanlar 800 doları bulmuştu altın ama o zamanki 800 doların bugünkü karşılığı 2500 dolarların üstünde. Yani çok daha yüksek bir yerde. Henüz bu bir zamandan beri, birkaç seneden beri ne zaman böyle bir karışıklık olsa altın 2500 olur, 3000 olur falan konuşuluyor. Ben de her seferinde ya sakin olun, o kadar da olmaz diyorum. Ama öbür yandan bu gidişat şu son birkaç yıldır altının daima ufak da olsa primler yapacağını gösteriyor bize. Onu görmek lazım.
Evet, şimdi.
Altının önemli prim yapma kaynaklarından bir tanesi merkez bankalarının alım ve satımlarıdır. Çıkarılan altından ziyade yani altın arzı merkez bankalarından kaynaklanır. Şimdi Rusya 600 milyar dolar, 630 milyar dolara varan rezerv biriktirdi. Çünkü böyle şeyler olacağını, yaşanacağını tahmin ediyor idi. Birkaç yıldır ciddi şekilde rezerv biriktiriyordu. Ve rezervleri de Amerikan doları rezervlerinden altın rezervlerine geçirmeye çalışıyordu. Ve o nedenle altında bir ek talep yaratıyordu. O sadece Rusya'da yapmadı. Bunu Çin'de yaptı.
Hı hı.
Hatta Türkiye yaptı epeyce. Bunların hepsi Batı blokuyla arasında geçici veya kalıcı sorunları olan ülkeler. İşte o da altını yukarıya çıkardı ama bunun daha çok sınırlarına gelmiş vaziyetteyiz. Yani dediğim gibi ben yani 80'lerin başındaki gibi çok şiddetli bir altında fırlama beklemiyorum açıkçası.
Hı hı. Şimdi dolar kurunda da bir hareketlenme oldu. Özellikle bu krizden sonra, Putin'in açıklamasından sonra 13.80'i gördü. Şimdi kırılgan bir noktamız vardı. 13.67 diye telaffuz ediyorduk. 14'e çok yaklaştırmıyorduk ama o kırılgan nokta birazcık kırıldı sanırım. Yani bundan sonra yönü 14'ü aşması en azından daha kolay olabilir mi? Hareket nerede olacak?
Şimdi 14'ü korumaya çalışıyorlar. Bu kez o 13.50 meselesi bitti. Oradan biraz geri çekilindi.
Hı hı.
Normaldir böyle bir durumda. Ama hani orada da çok ciddi bir atak yok. Fakat çok zor tutuluyor buralarda bu rakam, onu söyleyeyim. Ve senenin Mart'tan sonrasında ve giderek hatta senenin ikinci yarısında bunu artık burada tutacaklar gibi gözükmüyor işin açıkçası. Şu anda daha hala ellerinde imkanlar var ve şey yapılabilir. Yani öyle ok yaydan çıkmış gibi fırlamaz dolar. Onu da söyleyeyim. Ama hani geçtiğimiz haftalarda da bahsetmiştim galiba. O 13.40, 13.5 falan onları orada tutmaları o kadar kolay değildi. Yavaş yavaş hareketlenecek. Zaten bu şeylerde de gözüküyor. Vadeli piyasalarda da gözüküyor yani. Onlar yavaş yavaş 14'ü işaretlemeye başladılar.
Şimdi aslında Putin'in açıklamaları şu şekilde yorumlandı Türkiye açısından. Bir nevi Türkiye'nin planlarını da alt üst etti şeklinde yorumlandı. Neden? Aslında burada beklenen turizmden ciddi bir gelir söz konusuydu. En azından Mart ayını da atlatıp kendimizi Mayıs'a bu şekilde, kuru da bu şekilde tutarak atarsak ondan sonra dövizden gelen bir rahatlama ile en azından seçime kadar gidileceği öngörülüyordu ama şimdi aslında bu da tehlikeye girmiş durumda. Dövizden, özellikle turizmden gelen döviz bir nevi sekteye uğrayabilir, değil mi?
Şimdi tabii önümüzdeki günlerde ne olacağına bağlı. Geçen sene 24 milyar dolar civarında bir getiri elde etti Türkiye, döviz geliri elde etti. Bu biraz kendini toparlamıştı ama mesela bu pandemi çıkmadan önceki 30 milyar dolar falan gibi rakamların gerisindeydi hala. O bakımdan ümit vardı, bu sene tekrar 30 milyar dolara çıkarız diye düşünülüyor idi. Ruslar da burada önemli bir şey.
4 milyondan fazla, 5 milyona yakın turist geliyor Ruslardan. Ukraynalılardan da öyle. Ukraynalılar da az gelmiyor. Onlar da zannediyorum 2 milyon civarında falan geliyor.
Hı hı.
Türkiye'ye önemli bir döviz geliri geliyor turizmin içinde. Özellikle pandemi sırasında Batılılar biraz daha <laughs> canları kıymetli diyelim. Onlar <laughs> Türkiye gibi ülkelere gelirken iki kere düşündüler. Ama Ruslar öyle yapmadı. Onlar hızlıca geldiler. Bu bakımdan önemliydi bu. Fakat tabii hatırlatırım, geçen sene Ruslar bazı charter uçuşlarına falan şeyler getirdiler, sınırlamalar getirdiler. Yani işler düzgün giderken bile Türkiye ile turizm meselesinde Rusya o kadar da yani çok tatlı ilişkiler geliştiremeyebildi.
Evet.
Çünkü bakın Rusya turizme 35 milyar dolar harcıyor. Sadece Türkiye'ye değil, yani dünyaya Ruslar çıkıp 35 milyar dolar civarında senelik para harcıyorlar. Ve böyle bir zamanda Rusya boyuna rezerv biriktirmeye çalışırken Rusya'nın kendisi de bu durumdan memnun değil. Yani böyle bir durum olmasa da bazı engellemeler Rusya tarafından da çıkacaktı aslında. Şimdi çok daha kolay çıkacak. Öyle gözüküyor. Yani Türkiye açısından tabii döviz geliri konusunda biraz sıkıntılı olacak. Yani öyle muazzam bir patlama beklediğimiz gibi yapamayabiliriz turizmde.
Hı hı.
Ama yani işte çöktü, bitti falan gibi bir şey de şu an için gözükmüyor. Onu da söyleyeyim, yani çok da kötümser olmaya gerek yok orada.
Ama cari denge sorunu gitgide büyüyecek değil mi bu noktada?
Bir parça orada bir büyüme olacak. Zaten bu olmasa dahi Türkiye'de cari denge açığı başlamış ve yükseliyor idi. Geçtiğimiz haftalarda da ben rakamlarla bu yayında söylemiştim. Yani ne kadar hızlı büyüdüğünü onu. Bakın onun ana sebebi şu bir kere. Mesela geçtiğimiz günlerde 2 gün oldu veya 3 gün oldu. Yurt dışı üretici fiyatları endeksi açıklandı TÜİK tarafından. Ne kadar?
Hı hı.
%96 artmış. Bu ne demek? İhraç ettiğiniz malların maliyetinin fiyatları %100 diyelim artmış vaziyette. Yani sizin dövizi alıp başını gitmesi sayesinde geçici olarak elde ettiğiniz ucuzluk bakın birkaç ay içinde yalan olmuş.
Evet.
İşin kötüsü durmuyor, daha da devam ediyor. Yani Fiyat artışları çünkü. Mesela tarım fiyat artışları ki aslına bakarsanız bu Ukrayna geriliminde en önemlisi problemlerden biri bizim için tarım. Biz 1.9 milyar dolar Rusya'ya hububat ve benzeri şeyler için para ödüyoruz. Yani şimdi Ukrayna için de durum böyle.
Hı hı.
Orada savaş oluyor. Bir kere hububat fiyatları yükselecek. Türkiye'de bir başka sorun daha var. Yine TÜİK'in açıkladığı bir rakamdan bahsedeyim. Tarım girdi maliyetleri. Bakın kendi rakamlarına göre gübre %150 artmış vaziyette. Ortalamada da %45 civarında artış var. Bu önümüzdeki günlerde de tarım, yani gıda maddelerinin fiyatının artacağını gösteriyor. 45'te kalmış olmasının sebebini de söyleyeyim. Mesela tarım ilaçları %25 artmış. Halbuki ilaç fiyatları evvelsi gündü zannediyorum ve de o yani yakın zamanda %37 zam yedi. Bunlar aynı zamanda bizim için ilaçları üreten firmalar, tarım ilaçlarını da üreten firmalar ve oraya da zamlar geliyor. Dolayısıyla Aralık'taki bu rakamlar, TÜİK'in açıkladığı rakamlar Aralık içinde şimdi çok daha değişmiş vaziyette. Yani ciddi bir gıda maliyeti karşımıza geliyor ve üstelik bu maliyet Ukrayna hadisesinden ekstradan etkileniyor. Yani bizi birçok kaynaktan bu işte alın size bir cari açık kaynağı da dışarıya ödediğiniz şeyler yükseliyor. Tabii sadece şey değil ki 7 milyar dolar civarında diyelim gaz alıyorsunuz adamlardan.
Evet.
Oranın fiyatı artacak. İşte açıkça tehdit etti. 2000 dolara kadar çıkacak gibi böyle afaki bir şey söyledi Rus yetkili. Görür Avrupa demeye getirdi. Şimdi evet Avrupa öyle olur. Belki Türkiye biraz daha uygun koşullarda alabilir. Ama alın size ne olursa olsun yükselen bir doğalgaz. Zaten oradan başımız dertte. İşte elektrik faturaları niye yüksek? Çünkü biz elektriğimizi doğalgazla üretmek gibi gerçekten aptalca bir seçim yapmışız yani.
Tabii bir de artan petrol fiyatları da var. Şu an Brent petrolün fiyatı 99'a dayanmış durumda. Hemen hemen 100 dolar. Tabii buna bir de TL'nin değer kaybı da eşlik edince akaryakıta yansıyan zamlar da kaçınılmaz olacak. Şu an yaklaşık 1 TL'ye yakın zam geleceği konuşuluyor. Bu da aslında bizim enflasyon canavarını iyice kamçılayacak gibi, değil mi?
Evet, yani enflasyon çok ciddi bir yani hep şunu söylüyorum. Enflasyon tehlikesi aynı zamanda döviz kurunu fişekleyen tehlikedir.
Hı hı.
Yani enflasyonu tutamazsanız dövizi de tutamazsınız. Sonra dövizi tutamadığınız için enflasyon yeniden yükselir. Bu bir kısır döngü haline gelir. Türkiye bu kısır döngüden çıkacak hiçbir faaliyette bulunmuyor. Yani Seyrediyor açıkçası. Bütün bunlar da şöyle başladı. Biz bir kere enflasyon meselesini bir kenara koyduk demişti Sayın Cumhurbaşkanı. Bütün bu hadiseler başlamadan önce işte bir kenara koydular ve bugün gördüğümüz şeyleri yaşıyoruz yani. Ve hakikaten bu gitgide önümüzdeki aylar hemen hemen ekonomideki hiçbir ne enflasyonu, ne döviz kurunu, ne başka herhangi bir şeyi yerinde tutamayacak, bütün her şeyin raydan çıktığı bir duruma doğru gidiyor. Çünkü seyrediliyor böyle ve yapabilecekleri başka bir şey de kalmadı. Tabii başka bir sorun daha var burada. O da risk primi meselesi. Şimdi hatırlatırım, 98 yılında Rusya krizi olmuştu. Rusya ödemelerini yapamamıştı o zaman. Moratorium ilan etmişti. Devlet borçlarını ödeyememişti. Bakın devlet borçları için şu anda da Batı'dan artık kaynak sağlayamayacak. Ama o zaman bir Çin desteği yoktu. Ama işte hatırlayın Rusya krizinde ne oldu? Rusya krizi Rusya ne kadar etkilenmişse Türkiye aşağı yukarı o kadar etkilenmişti o krizden.
Evet.
Şimdi böyle şeylerde bizim risk primimiz zaten CDS'ler için söylüyorum 500'lerin üzerinde 600'e yakın.
530'lara yakın, evet.
Yani Türkiye'nin borçlanma maliyetleri artacak. Bütün bu hadise olmadan önce bile sukuk çıkardı arkadaşlar. Biliyorsunuz kira sertifikası gibi İslami bir şey aslında hani o da ayrıca tartışılır ama 7.25 dolar üzerinden maliyetle çıkarıldı.
Hı hı. Faiz oranı var.
Çok yüksek. Yani çok yüksek. Şimdi bu maliyet daha da böyle olunca yükselecek. Öyle gözüküyor. Yani bir taraftan Fed'den gelen sıkıntılar, bir taraftan bu. Belki ama işin iyi tarafına bakmak lazım biraz. Fed bu tür karışıklıklar sonucunda beklendiği kadar, yani mesela Morgan Stanley 9 tane daha arka arkaya faiz artışı bekliyor idi.
Evet.
Belki durum o kadar şiddetli olmayabilir. Çünkü böyle bir harp ortamında bu Fed o kadar sert davranmayabilir. Türkiye en azından oradan bir parça faydalanır. İkincisi, hani hep denir 2012, 2013, 14'lerde falan da böyle şeyler söylendi. Rusya'dan kaçan paraların bir kısmı Türkiye'ye gelebilir. Geçtiğimiz zamanlarda öyle ümitler oldu ama pek bir şey gelmemişti. Bakalım bu sefer ne olacak? Gene çok fazla bir şey geleceğini zannetmem. Ama en azından hani akmasa damlar kabilinden. Bir ikincisi de tabii Türkiye'nin 1945'ten bu yana iyi yaptığı bir şey var. Türkiye'nin en büyük ihraç malı, bir zamanlar Clinton gelip ordusudur demişti. Aslında jeopolitik konumudur.
Türkiye jeopolitik konumunu iyi satamaz hale gelmişti. Ne zaman? Tek kutuplu hale gelince dünya. Dünyada artık Soğuk Savaş bitip dünya tek kutuplu olunca Batı'nın Türkiye'ye olan tavrı birdenbire değişti. Yani ve Türkiye'nin artık pek bir değeri olmadığını düşünerek Türkiye'nin hiç hak etmediği şeylerle karşılaştı Türkiye. Hatırlarsınız işte ayrılıkçı teröre destekler vesaire o dönemler gelişti. Şimdi birdenbire Türkiye yeniden önemli oldu. Çünkü bu Ukrayna krizinde kilit ülke aslında bir Baltık ülkeleri yukarıda, bir de aşağıda Türkiye'dir. Yani onun için Türkiye burada akıllıca davranırsa o jeopolitik imkan, yani gücünün mali imkanlara devşirilmesini eskiden çok kereler yaptığı gibi yapabilir. Bu biraz AKP açısından da bir can simidi gibi belki düşünülebilir. Çünkü 2010-13 arasındaki o şeylerde Ukrayna krizlerinden biraz böyle yararlanmıştı. Türkiye de yararlanabilir ama AKP böyle şeyleri iyi yönetemiyor. Bu zamana kadar iyi yönetemedi. Bakalım bu sefer ne yapacak? Türkiye tabii çok kritik bir kavşakta. Yani Batı'yla ilişkilerini düzeltme çabasında şu anda. İsrail'le uzun zamandır görüşmeler alttan alta sürüyor ve şimdi artık açıkça sürüyor. Efendim Birleşik Arap Emirlikleri'nle falan yeniden. Bunların hepsi Batı Paktı'yla düzelme operasyonları. Ama Ukrayna'daki tutum da Batı yanlısı bir tutum şu anda. Ama gel gelelim Rusya'dan da vazgeçilemiyor. İşte NATO toplantısı var bugün. Türkiye'nin hakikaten çok esaslı, çok değerli, çok kuvvetli bir dışişleri yönetimine ihtiyacı var. Olmayan da elde bu. Hani monşerler falan diye atıldı, atıldı, atıldı. İngilizce bile doğru dürüst konuşamayan insanlarla dolduruldu oraları. Zaten Sayın Erdoğan kendi yönetiyor. Yani başka kimseye pek fırsat da verdiği yok. Umarım iyi yönetirler. Çünkü bu işte tabiri caizse tırnak içinde kullanıyorum, kar etmek de mümkün. Fakat bu çok büyük zarara uğramak da mümkün.
Evet.
Zarara uğramak kolay. Çünkü belli işte demin verdiğim rakamlardan gözüküyor. Kar etmek için zeka lazım. Göreceğiz.
Şimdi aslında Putin'in açıklamasından sonra özellikle ayrılıkçı iki bölgenin bağımsızlığını tanıyacağını ilan etmesinden sonra bunu ilk kınayan ülke Türkiye oldu. Yani aslında bir nevi Batı'ya yakınlığını da bu durumda ilan etmiş oldu.
Evet.
Tabii Ukrayna'ya sattığımız SİHA'larımız da var. O da bir şekilde bizi Ukrayna ile bir bağ oluşturuyor. Bu durumda tabii Türkiye arada kalmış oluyor. Dediğiniz gibi bunu nasıl avantaja çevirecek? Aslında satılan SİHA'lardan sonra Rusya bize bir şekilde bir ambargo uygulamaya başlamıştı. Özellikle Aralık ayından sonra da gerek atıl durumda olan boru hatlarımızdan kaynaklı Anlaşmalarda vermediği tavizlerden dolayı. Bunu ilerleyen zamanlarda göreceğiz ama yine dönelim iç tarafa. Şimdi dışarıda böyle bir durum varken biz hala ne yapıyoruz? 3-5 aylık hedefler koyuyoruz önümüze. Sanki 20 yıllık iktidar yeni yola çıkmış gibi ufak ufak hedefler koyuyor. Bunun aslında biz ceremesini hala çekiyoruz bu noktada. Yani 3-5 ay sonra hedef koymanın, işte yaza hedef koymanın getirisi olumsuz olacaktır. Bizim artık kalıcı bir sisteme ihtiyacımız var değil mi ekonomide?
Yani tabii böyle şeyler özellikle büyük yatırımlar vesaire planlamayla olur. Yani öyle helikopterle geçip alta bakıp kupon arazi görüp sonra telefonla işte çok yakın birilerini arayıp falan böyle olmaz tabii yani.
Hı hı.
Böyle olmaz. Böyle olmadığı için birkaç senede Türkiye patinaj yapıyor. Bu yöntemle çalıştığı için. Onun için hakikaten birincisi artık bambaşka bir dünyaya adım atıyoruz.
Hı hı.
Dünya eskisi gibi değil. Eskiden yapılan hatalar iyi kötü su kaldırıyordu. Şimdi yapılan hatalar kaldırılamayacak cinsten. Ne Türkiye'nin bu konuyla ilgili rezervi kaldı, hata kaldırmak amacı için, ne de dünya artık eskisi gibi değil.
Evet.
Bakın Ukrayna Savaşı dünyayı baştan aşağı değiştirmiştir. Türkiye'nin çok ciddi güvenlik sorunları da artık ortaya çıktı. Yani çünkü Sayın Putin dedi ki tarihi olarak o topraklar bizim, öyle bir ifadede bulundu. Buna yakın bir ifade. Şimdi böyle söylendiği andan itibaren dünyada artık hiç kimsenin herhangi bir güvenlikten bahsetmesi mümkün değil. Yani çünkü herkes bir zamanlar başka birilerinin toprağındaydı. Böyle olunca burası Karadeniz aşırı derecede şey oldu, ısındı. Yani son derece yanlış bir şekilde Montreux'u çöpe atmaya çalışırken şu anda Montreux'un kıymetini anlamışlardır herhalde. Veya umarım anlamışlardır. Böyle durumlarda artık bir an evvel Türkiye bir planlama teşkilatını doğru dürüst kur. Bu Cumhurbaşkanı ofisinde yapılacak 2-3 kişinin yapacağı bir çalışma değil. Doğru dürüst bir planlama teşkilatının kurulması lazım. Doğru dürüst bir dışişleri teşkilatı kurması lazım. Aynı zamanda Türkiye muhakkak muhalefetle iktidarın oturup bir araya gelmesi lazım. Ulusal çıkarları doğru dürüst savunması lazım. Bu böyle ben yaptım oldu, sen ne anlarsın falan diye. Bakın bu söylemlerle Suriye'de biz biliyoruz bu işleri dediler. Sonunda Suriye'de ne olduğunu gördük. Hadi Suriye bize muazzam maliyetlere, 2018 krizinin ciddi sebeplerinden biridir.
Evet.
Yani o kimse söylemiyor pek ama öyledir. Şimdi Ukrayna'dan kendimizi bir beka sorunu çıkarmayalım. Onun için bir ulusal bütünlüğe ihtiyacımız var. Mesela basit ekonomi konusunun çok üstüne çıktı açıkçası. Ve gerçek ekonomi de budur zaten. Yani ekonomi politik dediğimiz şey budur. Türkiye hakikaten büyük risklere giriyor ve vatanını seven insanların muhakkak bu arada bir arada çalışması gerekiyor. Şu anda Türkiye'ye en lazım olan konu bu açıkçası. Öyle söylemek istiyorum.
Sayın Cüneyt Akman, doğru değerlendirmeleriniz için çok teşekkür ediyoruz. Yayınımıza katıldığınız, sorularımızı yanıtladığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi kapanışa doğru gidelim. Ekonomiye dair gelişmeleri değerlendirdik. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mutlu günler.